Buruk'un da beğendiğini itiraf ettiği Enzo Millot'un sözleşmesinde yirmi milyon euroluk serbest kalma maddesi var. Fransız oyuncu Talisca gibi gole yönelik dokuz nokta beş numara değil de Marco Asensio gibi oyun kurucu on numara isteyen Jose Mourinho'nun da dikkatini çekti. M O U R I N H O N U N planları anlatılacak Millot'u Bundesliga'dan tanıyan Devin Özek'in de onay vermesiyle operasyonun düğmesine basıldı. Fenerbahçe'nin Millot operasyonunu başlatan ise Atletico Madrid'in Fransız oyuncudan vazgeçmesi oldu. Özek ilk etapta Millot'u menajeriyle bir araya geldi. İstekleri hakkında bilgi aldı. Bir sonraki aşamada Jose Mourinho'nun planlarının etkileyiciliği Millot'un Fenerbahçe'ye transferinin anahtarı olacak. M A R C A gazetesi yazdı. Marca'nın haberine göre, Atletico yirmi üç yaşındaki oyuncuyu transfer etmek için can atıyor. Ancak bonservisi taksitle ödemek istiyor. Bu durum ise karışıklığa yol açtı. Kesin olduğu düşünülen transfer suya düştü. A T L E T I C O N U N alternatifi R A S P A D O R I Atletico, Millot ile çoktan anlaşmış olsa da, transferin zorlukları nedeniyle başka bir alternatif arayışına girdi. İspanyol gazetesine göre Napoli'den Giacomo Raspadori bu alternatiflerden biri. Maliyeti de Millot'tan daha düşük.